Evet evet sevgili günlük. Bugün neler yaptık? Bugün bugün bomba gibi bir gündü. Niye? Hemen açıklıyorum. Bugün günlerden otuz bir Ağustos Teknofest vardı arkadaşlar ve Samsun'daydı. Memleketim diye söylemiyorum. Çok güzeldi. Çok güzeldi. İyi ki gitmişim ve şöyle imzalattık. Şöyle bir imzası var. Nerede hocam o? Şöyle tersten gösterdim. Güzel de bir imza attılar. Güzel de fotoğraflar çekildik ama bu bizi yıldırdı mı? Hayır. Çalışmalarımıza tam gaz devam ettik hocam. Güzel güzel güzel. Şimdi bir matematiklerimizi çözdüm. Bilgisayar modunun çok güzel denemeleri oluyor arkadaşlar. Bilgisayar kesinlikle almanız gerekiyor. Çünkü tam Ö S Y M ayarında ya, mükemmel. otuz iki yirmi beş gelmiş gördüğünüz gibi. Olsun olsun, eksiklerimiz var. Yani yıl sonuna doğru bunu yüksek netlere çıkarmak istiyorum. Şimdilik işimizi görür. Geometri soru çözümü nereden yapıyorsun hocam? Yani geçen de gösterdim. Daha üçüncü gün ama olsun. Şu kitap. Şu kitaptan çözüyorum. Tek attım. İnanılır gibi değil. Tek attım. Tek attım. Bugün dik üçgen. Dik üçgen, üçgenin, üçgenin en kritik konulardan biri. Bunu anlamışsan hani cidden mükemmelsin. Dik üçgen çözdük, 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 çözdük. Üçüncü test, dördüncü test, beşinci teste kaldık. En nesile geçmedim. Dik üçgen çözdüm geometri. Geometri şu anda tam istediğim kıvamda değil ama olsun, olacak. Sonra ne yapmışız hocam? Matematik soru çözümü. Nereden? Tabii ki de belediyenin dağıttığı kitaptan. Evet. Burayı nereye çözdük hocam? Burada nereye çözdük? Hemen hızlıca. Üslü, üslü köklü. Hemen şuradan bakalım. Hemen şuradan bakalım. Zamanımızı demeyin hocam. Lütfen. yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi sekiz. Güzel. Üslü ifadeler. Görüyorsunuz hocam. Çok net. Tak tak tak. Üslü ifadelerde böyle yaptık ama umarım aynen bu şekilde devam edebiliriz. Sosyal, bu arada şöyle bir ek bilgide bulunmak istiyorum. Hani sosyal hiç üzerine düşmüyorum. Hani son ay mı yapsam hani birazcık kararsızım ama matematik basacağız bu aralar. Görüyorsunuz yeni nesilleri de yapmışım. Görüyorsun günlük. İlerleyen zamanda bu videolara bakacağım. Hani nereden nereye gelmişiz diye. Güzel. Bunu da yapmışız. Başka yani dört tane de fizik denemesi çözdüm. Ee, ki üç D'nin fizik denemeleri güzeldi. Onları çözdüm. Hatalarımı gördüm. İnşallah bu yıl bizim yılımız olması dileğiyle tüm yirmi üç tayfaya buradan e, başarılar diliyorum. Hani inşallah çalışanın emeğini aldığı bir yıl olur. Lütfen bas! Çalışmaya devam et hocam.